Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni açılan Toca Shopping'deyiz. Buraya yeni açıldı. Aslında bir hafta önce açıldı ama ben anca geldim yani buraya. Burası bir alışveriş mekanı. Ve şimdi ben buradan alışveriş yapmaya geldim. O zaman hadi başlayalım. Şimdi şuna girişteyiz. Şimdi bir poşet alacağız. Ve şimdi yani şöyle koyalım. Girelim. Şuradan kitap alsam mı diye düşünüyorum. Bunları kasaya gelince alırım. Ve burada meyve sebze reyonu var. Tabii ki bunlardan almam lazım. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır evde makarna yemiyorum. Çünkü marketlerde tükenmiş oluyor. Şöyle bir makarnamızı alalım. Ay. Günler, hatta haftalar, aylar, yıllar. Ya kamerayı nereye koyuyor? Kafamda dursun. Evet. Harika bir tarz yaptım. Yani ne diyordum? Haftalardır, hatta aylardır, tam yıllar olacaktı. Yani ben şey yemiyorum. Makarna. Canım çok bir istedi, alayım dedim. Süt içmem. Şuradaki süt ürünleri yemem. Sadece yoğurt ve kefir içerim. Süt ürünlerinden bir de ayran. Şimdi şöyle bir ekmek alalım. Tost ekmeği. Yarın tost yaparım. Kahvaltıda. Pardon, kahvaltıda diyorum. Oruç tutuyorum ya ben. Sahurda. Sahurda tost yaparım. Sucuk. Sahur için sucuk alalım. Alsam bunlardan almayayım. Karides de almayacağım. Balıksa yumurta da. Şuradan şu çikolatayı alacağım. Pembe çok güzel bir çikolata bu. Bir de şuradan Nutella alsam mı diye düşünüyorum. Alayım ya. Meyve sebze evde yeterince var. Bu yüzden şu bölüme geçelim. <gasps> Burada çok güzel şeyler var. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bugün evimden yeğenlerim gelecek. Onlar için iki tane balon alacağım şöyle. Bu bunu sever. Diğeri de şunu sever. Ya da bunları çıkışta elime alırım. Evet. Aa, üstüme yapıştı. Üstüme balon yapıştı. Aa, ne oluyor ya? Tamam. <laughs> Yastık alsam mı? Yok, benim yastığım zaten bunlardan daha güzel. Bunlar biraz çirkinmiş. Ama şu güzel sanki. Şu kalpliden bir tane alacağım. Bakar mısınız?
Buyurun. Buyurun. İkiniz de buranın çalışanı mısınız? Evet, ne oldu? Evet, ne oldu? Allah'ım yarabbim. Bir günde bir saçmalık beni bulmasa şaşarım. Pardon, buraya bak. Sen şuraya bakmıyor musun? Kanka sen buraya bakıyordun. Ay doğru, buraya bakmaya alışmışım, burada bakıyorum. Merhaba hanımefendi, ne istiyordunuz? Pardon, şunları göstergeye koymuşsunuz ama nereden satın alıyoruz? Durun hanımefendi, ben vereyim hemen şuradan. Buyurun. Tamam. Teşekkürler. Hı, tamam. Şimdi şu göstergeden bir bakalım yani. Takvime ihtiyacım yok. Zaten bu 2024 takvimi, biz 2025'teyiz. Yapıştırıcı çok lazım oluyor bana, almam lazım bu yüzden. Bir sürü evde kalemim var. Aa, bunu almıyorduk, doğru. Bu da şurada. Evet, gördüm bile. Şimdi ay bu çok güzel. Evime çok yakışır. Ama şey ya, şey. Evimde bunu asacak bir yer olmadığı için geri koyuyorum. Ama eski evimde, şu anda eski evimde olsaydım kesinlikle bundan alırdım. Almadan buradan gitmezdim. Çok güzel ya. Çok empatik böyle. Şu an empatik kelimesini bilmesem bile söyledim. Ya Allah'ım, ne oluyor burada? Evet arkadaşlar, bugünkü size verdiğim görev bana empatik kelimesini <laughs> yorumlara yazmanız. Ay şu ışık ne güzelmiş. Aa, ama bu bende vardı. Evet, bu bende var. Cadılar Bayramı'nda almıştım. Şapkalardan yeğenlerim bugün evime gelecek. Ve arkadaşlar kısa bir süre sonra Nick'in doğum günü. Nick için buradan çok güzel mumlar. Bakın mum. Bakın burada mumlar, parti şapkaları, havai fişekler. Her şey var arkadaşlar. O yüzden Nick'in doğum günü için Nick'in annene yani şey işte Luna'ya ben söyleyeceğim. Luna gelsin buradan. Onun için doğum günü alışverişi yapsın. Neyse, köpeğimin maması yok. Alayım. Sonra arkadaşlar bu oyuncaklar işime ama. Aa, bu çok güzel. Oha, çok güzel. Hani bu nerede? Bakın şurada. Tamam. Hayır bu ama çok güzel. Tamam, ben bunu aldım yani. Net aldım bunu.
Sonra arkadaşlar bu oyuncaklardan ihtiyacım yok. Ben ne yapayım oyuncağı? <gasps> Şu saksı çok güzel. Bu çok güzel arkadaşlar. Ben kesinlikle ya da evimin hani böyle kocaman bir bahçesi var ya. Çiçek bahçesi. Bir sürü çiçekler falan var orada. Orada bundan var. Ama bundan ve bundan yok. Ama bunu ben çok beğenmedim. Bunu beğendim. Bunu mu alsam? Bunu aldım ben. Şunlardan birini yapayım. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Geldik buraya. Burası çok güzel duruyor. Burada alınacak çok şey var. Ve buraya girer girmez gözüme çarpan tek bir şey oldu. Şu çantalar rengine, tatlılığına, o görünüşüne bakar mısınız? Ben bu çantalara hayran oldum. Ben bu çantaları almadan buradan gitmem. Çok güzel ya. Çok kullanışlı. Benim evde çantalarım var. Bok gibi yani. Çok kötüler. Sevmiyorum onları. O yüzden yani bunlardan birini alsam iyi olur. Şöyle bir karar verdim. Ben ikisini de alacağım. Şaka şaka. Düşüneyim, düşüneyim. Allah. Tamam. Ne yapacağım ben? Aa, cüzdanımı nereye koyacağım? Ya ben niye çantamı gezmiyorum? Tamam arkadaşlar, ben bu çantalardan alacağım ama kasaya gidince alacağım. Ya bak bu şu sarı olanı almaya karar verdim. Çünkü böyle daha kullanışlı. Ama bunun içine koyduğum şeyler görünüyor. Yani içine koyduğum şeyler zaten buradan görünüyor ama bunda hiçbir şey olmuyor. Yani bu daha kullanışlı. Bunu alacağım. Kasaya gidince ama. Ben bir tane daha sepet almaya karar verdim. Evet, şöyle gidelim. Gidemiyorduk. Hanımefendi ne oldu? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ne oldu? Hemen yemem. Hayır, hayır, hemen yemem lazım. Yok yok, ben yiyeceğim onu. Yok yok, ben. Arkadaşlar. Tamam, ben yiyeceğim. 2 3.
Bu gerçekten çok harika. Tamam. Bunu da paylaşırız. Tamam. Neyse, biz ne yapıyorduk en son? <laughs> Poşet alıyorduk bir tane. Evet, alamıyorduk. Gidelim. Şimdi ben bornozlardan almam lazım. Bornozları şöyle hepsini alacağım. Çünkü bakın bu beyaz maskem uyuyor. Bu da ikinci beyaz maskem. Kahverengi maskem uyuyor. Pembe maskem uyuyor. Siyah maskem uyuyor. Bu da ya da havlu şurada da var. Şurada da var. Onlardan alırım. Ben hepsini aldık yani. Diş fırçam yok. Ay var. O yüzden almayacağım. Tarak alayım. Alayım. Sabunum var. Bunlara ihtiyacım yok. Ütüye de ihtiyacım yok. Bunlara hiç ihtiyacım yok. Bunlara var ama. Nereden böyle alacağım? Hatta şunu da alabiliyor muyuz? Çünkü o çok gerekli bir şey. Yani eşyalarımı koyarım böyle. Ben bunu soracağım. Bu arada şu saksıyı yere bıraktım. Onun fiyatını soracağım bir önce. Neyse, <laughs> devam edelim. Bunlara buradan diğer şeylere ihtiyacım yok. Bir de şu biraz pahalı gibi duruyor. Onun da fiyatını. Ha, havlu almadık. Şöyle ki ben bunların hepsini almaya karar verdim. Çünkü havlular bende çok gerekli oluyor. Çünkü biz her cumartesi günü kızlar gecesi yapıyoruz. Ve kızlar gecesinde havluya, bornoza, yüz maskesine, makyaj malzemelerine, bakım eşyalarına, her şeye ihtiyacımız oluyor. O tarz şeylerden almamız gerektiği için bunların hepsini alacağım yani. Neyse. Bazen ben onların evine kızlar gecesine gidiyorum. Bazen de onlar benim evime kızlar gecesine geliyor. Tamam. Merhabalar. Merhabalar. Tamam, biraz yaşlıymışsınız. Neyse, bir saniye. Fiyatını soracaktık şunun. Buyurun. Fiyatı kaç? Bir bakalım. Bunun fiyatı. Onun fiyatı ne? Onun fiyatı tam olarak 300 TL. Hatta 300 dolar.
La biz Türkiye'de değil miydik ya? Ya dolar nereden çıktı? Türkiye'de değil miyiz biz? Evet, Türkiye'deyiz. Doğru, TL. Allah'ım yarabbim, ben şunu almıyorum da. Böyle kaç TL? Evet, 200. Böyle kaç TL? 5 TL. Oha, Allah Allah, sadece şunu alacak değilim ya hani. O yüzden bunu ucuz yapmışsınız. Uyanıklar size. Yani bizim elimizde olan bir şey değil. He he, tüm kasiyerlerin işi de bizim elimizde olan değil. Kitabı da alıyorum. Geçin bunları. Bakayım. Tamam. Tam olarak 535 TL. İyi, bu seferki biraz ucuzmuş yani. Şöyle kredi kartı geçiyor mu? Evet. Tamam. Şimdi o zaman gidebilir miyim? Evet, gidebiliriz. İyi günler dileriz. Ay sağ ol. Dile artık. Ponto you cannot die. Like a I sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Cause the shop get out of my boy, sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. I cannot understand my boy. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Cause the shop get out of my boy. Sigma boy. La siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ben gittim diye çok mu sevindim? Allah'ım arkadaşlar, bunlar deli ya. Ben marketin kapısından çıktım ya. Bir baktım burada şarkı söyleyip dans ediyorlar. <laughs> Lan siz deli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Evet. O zaman niye deli gibi dans ediyorsun? <laughs> Ya delisiniz ya. Çılgınsınız. Of falan, bir yürüyün gidin ya. Beni o kadar mı sevmiyorsunuz? Ben gittim diyeceğim bu sevindim. Ay.